Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün başta gördüğünüz e, doğrulama arkadaşlar. Doğrulama videosunu çekeceğiz. Yani bunu telefon olarak çok işinize yarar. Eğer telefondan YouTube'u kullanıyorsanız çok işinize yarayacak bir video olabilir arkadaşlar. Eğer e, diğer bilginiz yoksa, eğer temel bilginiz yoksa. Şimdi diyelim siz e, yani YouTube Studio yazılımını kullan olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü burada e, bir video üzerinden ne kadar izlenme aldığınızı vesaire, bakın mesela ben bunu daha göremiyorum herhalde. Aynen bu, bunu ben daha yeni attığım için göremiyorum. İlk videoma bakalım şöyle. Mesela ben buradan analiz ediyorum. Kaç saat izlenmiş benim videom? üç nokta üç saat izlenmiş toplamda arkadaşlar. Ve yaklaşık on dakikalık videonun bir dakikasını ortalama izlemiş. Herkes izlemiş. Haricinden seksen iki virgül bir insan gelmiş mesela yanıma. YouTube aramadan yüzde on üçü YouTube, bu videoya gelenlerin yüzde on üçü YouTube'da aratmışlar arkadaşlar. yüzde otuzda kişi gerçek zamanlı benim şeyim görüntülenmiş. Bu şekilde bu analizleri yapabilir veya videonuzun ne kadar like aldığını vesaire her şeyini tam olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulamada arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Siz burada kapak fotoğrafınızı değiştirebiliyorsunuz. Yani bu başını, başlangıç. Mesela buraya ben ne yazmışım? Sınırsız takipçi kasma dokuz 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 gerçek kesin izle yazmışım. Şimdi arkadaşlar sağ üstte YouTube logosu, onun yanında paylaşma, onun yanında da bir tane kalem butonu var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu arada videoyu bölündü arkadaşlar, orası için özür dilerim. Ben orayı editle yaparım, siz hiç fark etmezsiniz bile. Ondan sonra arkadaşlar aynı şekilde fotoğrafın sol üst kısmında bir tane şey var. Ee, kalem işareti var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burada sağ altta üç görüyorsunuz üç tane fotoğraf var. Bunları ben koyabiliyorum bu şekilde. Aynı şekilde koyabiliyorum ama ben diyelim e, buraya bunlardan koymak istemiyorum. Bu video içerisindeki görüntülerden kendileri alıyor, böyle otomatik alıyor uygulama. Diyelim ondan koymak istemiyorum. Ben buradan değiştir kısmı yazıyor burada sol alt dördüncü kısım olarak. Oraya aslında değiştir yazmıyor biz hiç koymadığımız zaman da. Oraya şey yazıyor. Özel resim ekle yazıyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz diyelim. Siz daha hiç doğrulama falan yapmadınız. Tıklıyorsunuz, diyor ki e, daha fazla bilgi alın falan diyor. Kabul etmiyor arkadaşlar. Biz burayı nasıl açacağımızı göstereceğiz biz bugün. Yani ben ondan telaffuz edemedim. Bilmiyorum. Te- telaffuz edemedim. Bilmiyorum başlarına nasıl bir şey yazabilirim. O zaman ben onu o zaman düşünürüm herhalde. Şimdi size nasıl yapılacağını göstereyim arkadaşlar. Bu birazcık kafa karıştırıcı olabilir. Ama cidden işinize yarıyor yani. Ben kendim shoplarım, işte kendim yaparım diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada yukarıda da diğer videomuz şu an InShot'ta dönüştürülüyor. bin seksen p altmış F P S olarak dönüştürülüyor arkadaşlar. Evet, girelim arkadaşlar hemen Google'ımıza. Chrome'umuza girdikten sonra arkadaşlar üstteki arama motoruna YouTube YouTube değil arkadaşlar. Benim gibi yazmayın. Benim kadar olmayın. youtube nokta com yazın arkadaşlar ve enterlayın. Ondan sonra size şöyle bir site atacak. Eğer uygulama yapmıyorsa şöyle bir site atacak arkadaşlar. Bu siteye geldikten sonra sağ üstte üç nokta var görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya tıklayın. Buradan şurayı görüyorsunuz. Masaüstü listesi denen bir yer var. Pardon, masaüstü sitesi. Ben bugün konuşamıyorum. Mazur görün. İkinci videom olsa gerek. Onun yanında bir tane kutucuk var. Ona tıklayın. Yine konuşamadım.
Neyse. Şimdi biz bilgisayarı açtığımız gibi ekran öyle gelecek. Biraz geç olabilir. Tamam, biz de gerisi önemli değil. Bir, yani gelsin bizim aradığımız. Şimdi arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım siz daha rahat görün diye. Çünkü telefon ekranı. Sağ üstte benim logom var. YouTube işte kafasında kral tacı falan. Ona tıklayın arkadaşlar. Kendi logonuz olacak zaten orada. Buradan arkadaşlar kanalınıza gelin. Üstte en üstte kanalınız yazıyor zaten. Kendi kanalınız kısmına geldiniz. Bu arada benim videolarım var arkadaşlar. Kanalıma uğrayarak da onun videolarıma bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar videoları yönet yazıyor, görüyorsunuz. Tıklayın arkadaşlar ona bir tane. Bir kere tıklayın. Evet, ben büyük bir yanlış yaptım. Evet, şu an çok değişik bir şey unuttum arkadaşlar. Ee, sizden çok özür diliyorum. Bunu yapmanız için arkadaşlar bunu kaldırmanız gerekiyor. YouTube Studio'nun sizin telefonunuzda olmaması gerekiyor. Özür dilerim. Cidden benim hatam. Mazur görün. Tekrar geldim. Buraya videoları yönete tıkladım arkadaşlar. Şimdi bizim burada uygulamayı indir diyor. Biz bunu indirmeyeceğiz. Altta stüdyoya git denen bir şey var. Görüyorsunuz yazı var. Onun üstüne tıklıyorum arkadaşlar. Onun üstüne tıkladım. Evet. Videomuz dönüştürülmüş. Onu da atarım. Hemen bitireyim bunu. Şimdi bu kısma geldik. Burada arkadaşlar sol altta bir tane ayarlar butonu var. Biraz küçük. Onu yaklaştırıyorum. Heh, gördünüz arkadaşlar. Ayarlar butonu. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, tıkladınız. Şimdi şu şekilde bir ekran geldi size. Hemen burada bakın şey var. Genelin altında, şu an tıklı olan genelin altında kanal var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada temel bilgiler, gelişmiş ayarlar ve özellik uygunluğu yazıyor. Biz özellik uygunluğu seçiyoruz arkadaşlar. Burada şimdi benim varsayılan özelliklerim etkin. Telefon doğrulaması gereken özellikler de etkin. Sizde telefon doğrulaması gereken özellikler etkin olmayacak. Eğer böyle bir şey yaşıyorsanız olmayacak. Bu yüzde yüz çözümdür arkadaşlar çünkü. Bu bir sorun değil aslında arkadaşlar. Aslında bu bir sorun değil. Aynen benim dediğim gibi bu sadece doğrulama istiyor arkadaşlar. Bu kadar kolay. Şimdi biz buraya benim etkin buraya bu etkinin yanında bir tane ok var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada işte on beş dakikadan uzun videolar. Bunu açtığınız zaman da arkadaşlar bu doğrulama yaptıktan sonra özel küçük resimler açılıyor. Canlı yayın açma açılıyor. Ondan sonra orayı söylemeyeceğim. Hak taleplerinize itiraz etme açılıyor. on beş dakikadan uzun videolar da açılıyor arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz. Etkinin altında gereksinimler var. Varsayılan özellikler etkin olmalı. Orası zaten sizin açık olacak. Sadece telefon no doğrulama olmayacak. Onun üstüne tıklayacaksınız. Telefon numaranızı gireceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra size bir onay kodu gelecek arkadaşlar telefon numaranıza. Bakın Gmail hesabınız değil. Mesajlara, bildiğin kendi mes- telefonun mesajlarına girecek arkadaşlar. Oradaki doğrulama kodunu yer, yerine yerleştirin. Yani oraya yazın. Ondan sonra tamam dedikten sonra isterseniz geriye gelin. İsterseniz şeyi kapatın, Chrome'u. Yine aynı şekilde buradan diyelim yaptık diyelim. Tamam, her şeyimiz bitti. Bu arada videoyu durduktan sonra ben galeriden girip nerede kaldım baktım, unuttum çünkü. Buradan geliyorsunuz tekrar böyle indirmek istiyorsunuz YouTube Studio'yu. Geliyorsunuz Play Store'a. Buraya YouTube. Yine bak yanlış yazıyorum ya.
YouTube Studio yazıyorum arkadaşlar. İndirmek istiyorum. Yükle diyorum. Ne kadar sürer bilmiyorum ama arkadaşlar burada videomun kısa olmasını istemiyorum. Bir de ha, bu inerken bir de bakayım hemen bakabiliyorsam. Önceki videoda vazgeçtim. <laughs> Fotoğraflarım gözüksün istemiyorum, üzgünüm. Şimdi evet indi. Şimdi ekran gelecek. Benim telefonun özelliği olduğu için böyle bir ekran geliyor. Sizde gelmeyecek zaten. Bu bayağı bir telefonda gelmez. Benim telefonum Xiaomi Redmi Note sekiz olduğu için bu kendisi tekrardan bir doğrulama istiyor. Aynen bu şekilde bir ekran geliyor. Gerek yok aslında bunlara. Çünkü Play Store'da indirilen bütün uygulamalardan şey oluyor. Normal oluyor. Yani öyle virüslü vesaire değil. Yuh. Ha ya bir an sevindim arkadaşlar. Eski kanalım çıktı. Bu arada eski kanalımda bayağı bir izlenme vardı. Bakayım kaç saat izlenme varmış. Buradan ömür boyunu seçelim. Bakın yüz on bir saat yedi dakika. Yani şöyle söyleyeyim, biz bunu kırk ile çarptığımız zaman dört bin saat yapıyor yani, öyle söyleyeyim. Buradan hep böyle kalıyor, beni sevindiriyor arkadaşlar ya. Hep öyle oluyor. Neyse. Arkadaşlar sevindirin beni, videolarımı izleyin ya. <laughs> Lütfen. Evet geldi diyelim, ben bunu indirdim. Tekrar geliyorum buraya. Ondan sonra kaleme tekrar tıklıyorum. Kaleme bir daha daha bir daha tıklıyorum. Bir daha daha değil, bir daha tıklıyorum. Ve değiştir diyorum mesela. Şöyle söyleyeyim, bakın burada bir sürü fotoğraf var. Mesela ben bunu koyabilirim buraya. Değil mi? Vazgeçtim diyelim. Sil diyelim. Aynen. Bu şekilde hatta ben buradan diyelim açıklamamdaki bir tane linki bile değiştirebilirim. Ya da buraya e, ne yazalım? Abone ol. O, O yazdım yine. Like at beni mutlu et. Sen doyacak mısın buna? Şöyle yapalım. Güzel olsun. Değil mi? Kaydet diyelim sağ üstten. Kaydet demezsen tabii kaydet olmaz arkadaşlar. Ben bu şekilde olabilir arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, eğer bir sorunuz varsa YouTube'la alakalı ya da takipçi kasmak istiyorsanız bana yorumlardan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada YouTube'a bir gelelim. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben yine her şeyi tekrarlayıp tekrarlayıp durmak istemiyorum. Görüşürüz.